Selam arkadaşlar. Bugün koca kafalardan kaçış oyunu oynuyoruz. Oğlum anne diyor. Efendim anneciğim?
Ben şu an bölüm bitirdim. Başa gitmeye çalışıyorum.
Hangi bölüm bitirdin?
Bunu. Bunu bitirdim.
Tamam.
Başka neyi bitireceğim?
Ben şu an koca kafalardan kaçış oynuyorum anneciğim.
Tamam.
Hepsi üstüme geliyor. Allah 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 Allah. Kenardan kaçtım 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 ve çıktım. Evet arkadaşlar. Aslında bu bölümü geçtik. Ama siz görün diye tekrar oynuyorum. Çünkü bunu çekmemiştim. Bey bey kaçıyoruz.
Arkamdan bıraka bıraka geliyor. Geçemesinler diye.
Aa, ha ha diyor, yakalandım. İnanamıyorum, yakalandım arkadaşlar. Neyse önemli değil. Şuradan hop zıpladık. Çıktık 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 ve şuradan hızlıca gidelim.
Tamam. Ben
Şuradan gidiyoruz arkadaşlar, evet. Arkadaşlar kocaman kafalar bizi kovalıyor. Şuradan beni görmeden inşallah geçeceğim. Ay yakalama yakalama yakalama. Hayır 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 hayır. Evet geçtim arkadaşlar. Direkt ben niye bodosuna atladım ki şimdi? Yine yakalandık arkadaşlar. Kocaman kafalardan kaçamıyoruz arkadaşlar. Çok yakalıyorlar hemen ya. Çok zor kaçması ya. Ve bunun diğer aşamaları daha da zor, biliyor musunuz? on tane kafa bir de beraber kovalıyor sizi. Şekil A'da olduğu gibi kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Ve sağ manevrayla kaçtım.
Çıkayım.
üç tane kafa kovalıyor yani. Çüş. Heh. Pardon arkadaşlar, çüş demek hiç doğru bir davranış değil. Ben şu an niye dedim bilmiyorum. Birden böyle bir şaşkınlıkla oldu herhalde. Kusura bakmayın. Evet şuradan gidiyoruz. Gidiyoruz. Ay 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 yakalayacak arkadaşlar. Yakalayacak yakalayacak. Çıkış neredeydi oğlum buranın? Çıkışı neredeydi? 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 Ay yakalandım. Of arkadaşlar çok çok heyecanlı ya. Devamlı ölüp ölüp geliyoruz buraya.
Geçemez.
<coughs>
Geçemesinler diye koyuyorum ben. Farkında
Hop zıplaya zıplaya kaçayım hop. Yürü git arkamdan. Oho, bir de değiller. Kaç tane kafa beni kovalıyor şu an. Köşeye kaçıyormuş gibi yapayım. Evet aradan kaçtık. Evet arkadaşlar. Şuraya zıpladım mı gelemiyorlar. Tamam şimdi buradan nereydi ya? Sağ taraf mıydı? Sanki karşıda bir yere gideceğiz ama buradan değil. Yolu şaşırdık. Şuradan şuradan. İnşallah karşıma koca bir kafa çıkmaz.
Geçemezler ki. Geçemezler ki.
Hop. Evet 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 evet. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum arkadaşlar, kaçıyorum kaçıyorum. Şuraya zıplarsam kurtulacağım. Evet.
Asla, asla geçme hakları Yok.
Bunlar gitti. Evet, ne diyor buradan? Bizi kandırıyor arkadaşlar. Şu aradan git diyor. Yol gösteriyor. İnşallah orada bir koca bir kafa yoktur. Ve evet, kurtulduk arkadaşlar. Şu an kayıt edeceğim. Evet, tamam. Kayıtın altına aldım. Şimdi bunların arasından nasıl geçeceğiz bakalım. Hadi bismillah. Geliyor. Kaç aradan. Kaç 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 kaç. Oo, yakalandım. Neyse, önemli değil. Burada kaydetmiştik arkadaşlar. O yüzden direkt bodoslama atlayayım. Şu köşede durayım. Şuradan kaçayım. Aradan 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 aradan. Evet, kaçtım arkadaşlar. Çok şükür. Kaçtık. Hops. Kaçtım ve ışık görünüyor arkadaşlar. İlk altınımı da alayım. Ve birinci bölümümüz bitiyor. Stage ikide görüşmek üzere. Stage ikiyi oynayacağım arkadaşlar. Ama oyunu beğendiyseniz oynayacağım.
Anne.
Ben çok beğendim. Lütfen yorumlara yazın, devamı gelsin.
Anne.
Takipte kalın, sizi seviyorum.
Anne.
Oğlum bir şey diyor.
Anne.
Efendim oğlum?
O, o videoyu kaç kaça bitiriyorlar biliyor musun? O videoyu boss'a gelince bitiriyorlar.
Kaça? Olsun, ben burada bitirmeyi tercih ettim anneciğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Oyunu beğendiyseniz devamı gelecek. Boss'a kadar geliyormuşuz, oğlum öyle söylüyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.